Allah Allah ya. Ne oldu, senin evde bir şeyini mi unuttu?
Yok be oğlum, ben şimdi geldim onu almaya.
Demin aldın ya ya. Demin gitti, gitti. Gitti diyorum, gitti. Aldın ya demin. Ha ha gitti ya.
Ee, hadi ne bekliyoruz ya?
O, ne oluyor ya? Kanka da geldi, ne var kanka?
İyilik senden.
Ah, çok acıdı ya.
Ne oldu? Özür dilerim. Ne oldu?
Çok acıtıyor onlar ya.
Aa, özür dilerim.
Estağfurullah. Canın sağ olsun.
Zeynep hazır değil mi?
Vallahi siz ben bana bir şey zaten yarım aklım var, o da gidiyor ya. Zeyno'yu aldılar diyorum ben ya. Gitti ya Zeyno.
Nasıl gitti? Nereye gitti?
Gitti. İşe, işe gitti.
Efendim Ozan.
Doruk Bey'in oyununa geldim. Zeynep'i o bırakıyormuş.
Sen neredesin?
Zeynep'in oradaydık. Şimdi Fevzi Bey'le yoldayız.
Ha yani sen de Zeynep'e oyun oynayacaktın. Onu tek başına getirmesi gereken arabaya bindin öyle mi?
Buna mı takıldın sahiden?
Ozan gerçekten sizin sidik yarışınızla uğraşacak halde değilim. Başka işlerim var. Sonra konuşuruz.
Ozan Bey, e, nişan gecesinde tam olarak Zeynep'le aranızda ne geçti? Çok merak ettim.
Özel. Fevzi Bey. Sizi ilgilendirmez.
Mine, haber var mı?
Var Sitare Hanım. Müjgan sabahtan beri en az üç ajansı daha arayıp randevu istemiş.
Fiyat yükseltmeye çalışıyor yılan. Herkese sor, tamam mı? Herkese. Ben de şimdi bir şeyler düşünüyorum. Zeynep gelince de haber ver.
Tamam tamam tabii ki.
Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Ozan Bey, bu sizin için çok büyük bir kampanya. Öyle değil mi Ozan Bey?
Zeynep Hanım nerede? Neden ayrı geldiniz?
Nişanlık iyi gitmiyor mu yoksa?
Ee, <laughs> arkadaşlar yani siz de havadan nem kapıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Her şey yolunda. Ee, Zeynep'le de gayet iyiyiz. Sadece İstanbul trafiği malum. Ben anlatmayayım. Siz daha iyi bilirsiniz. Ee, yakında burada olur. Merak edecek bir şey yok. Sağ olun.
Sağ olun arkadaşlar. Buyurun Ozan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Neredesin Zeynep? Siz daha neredesiniz ya? Hah. Merhaba.
Sitare Hanım, Zeynep hala gelmedi. Doruk Bey'in de telefonlarına ulaşılamıyor.
Olsun. Zeynep'le baş başa kalıp konuşmaya çalışıyordur. Dert değil yani. Doruk farkında olmadan bana zaman kazandırıyor.
Ne yapacaksınız? Karar verdiniz mi?
Verdim. Benim için ne daha önemli onun kararını verdim. Ellerimle bugünlere getirdiğim ajans mı? Yoksa Kadir ve Zeynep mi? Kadir ve Zeynep'i Meleğin ellerine bırakamam.